Şanlıurfa'da uyuşturucuya karşı büyük bir mücadele yürütüyoruz. Seferberlik düzeyindeki yoğun çalışmalarla polisimiz ve jandarmamız zehir tacirlerine göz açtırmıyor. Bu kararlı mücadeleyle gençlerimizin hayatlarını karartmak isteyenlere fırsat vermiyoruz. Bunun yanında uyuşturucu kullanan ve bağımlı hale gelen kişilere yönelik olarak ayrı bir proje çalışması uyguluyoruz. Valiliğimizin koordinasyonu altında İl Sağlık Müdürlüğümüz ve destek sağlayan diğer kamu kurumlarıyla birlikte hayata geçirdiğimiz yeni proje çalışması, bağımlı hale gelmiş gençlerimize yeni bir kurtuluş fırsatı tanıyor. Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum isimli bu proje ile birlikte bağımlı kişilerin kendi istekleriyle tedavi ve rehabilitasyon aşamalarından geçerek yeniden topluma kazandırılmaları için etkili bir çalışma yürütülüyor. Projenin asıl amacı vatandaşlarımızın desteğini alarak bu büyük toplumsal hastalığın bağımlılık yönüne ilişkin çözüm üretmek, yani devlet olarak bağımlı duruma düşmüş olan insanlarımıza el uzatmaktır. Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesi, bağımlılıktan kurtulmak isteyenlere cesaret verici bir yaklaşımla destek oluyor, tedavi, rehabilitasyon, topluma kazandırma, mesleki eğitim ve istihdamın kolaylaştırılması aşamalarıyla güçlü çözümler üretiyor.
Uyuşturucu ve zararlı alışkanlıklar halen milletlerin geleceğini karartmanın en önemli silahı olarak kullanılıyor. Bağımlılıkla mücadele bir vatan görevidir. Ülkesine bağlı, milletini seven, geleceğini düşünen herkes ideolojik ve siyasi farklılıklarını bir yana koyarak bu mücadeleye destek vermeli.
Türkiye yüzyılında temel hedefimiz ülkemizin uyuşturucu için ulaşılmaz ve yasaklı bölge olmasını sağlamaktır. Terörle mücadelemiz ne ise zehir tacirleriyle mücadelemiz de odur.
Şimdi bağımlılıktan kurtulmak isteyen gençlerimizi bu yeni projeye başvurmaya davet ediyoruz. Bunun için valilik ve kaymakamlıklarımıza gelerek açık kapı birimlerine başvurmanız yeterlidir. Değerli vatandaşlarımız, gençlerimizi esir alan bu büyük sorundan onları kurtarmak için siz de çevrenizdeki bağımlı kişileri lütfen projeye yönlendirin. Uyuşturucuyla mücadele bir vatan görevidir. Ülkesini seven, geleceğini düşünen herkes bu mücadeleye destek vermelidir. Bağımlılıktan kurtulmak için Şanlıurfa'da şimdi umuda kapı açıyorum, hayata tutunuyorum. Hayata yeni bir başlangıç için yeni bir umut.